Değerli basın mensupları, bugün Uşak Belediye Başkan adayımızı ve inşallah belediye başkanımız olacak arkadaşımızı açıklamak üzere geldik. Biz şöyle bir usul uyguluyoruz bu yerel seçimlerde. Her şehirde belediye başkan adayımızı o tespit edilmiş, üzerinde uzlaşılmış ilçe başkan adayları varsa hepsini beraber o şehrimizde ilan ediyoruz. Biliyorsunuz başkanımız zaten 2019'da biz Uşak'ta ayrı ayrı girmiştik Cumhuriyet Halk Partisi ile. O zaman çok az bir farkla kaybetmişti. Gene aynı şekilde 2023'te milletvekili adayımızdı. Benzer bir haksızlığa uğradı. 7000 oyumuz sayılmadı. Yani geçersiz kabul edildi.
Geçersiz oylar.
Dolayısıyla bu iki haksızlığın üzerine, orada da bazı haksızlıklar, 2019'da da bazı haksızlıklar yaşanmıştı. Bu iki haksızlığın üstüne ben Uşak'ta yaşayan her bir kişinin, her bir hemşerimizin, her bir kardeşimizin Muhammed Başkan'a bu defa yani tartışmaya gerek kalmayacak oranda bir oyla Uşaklı'nın hakkını, hukukunu koruyacak, Uşak'a hizmet getirecek, çalmayacak, çaldırmayacak bir kardeşimizi bu defa Muhammed Başkan'ı yani tartışmasız belediye başkanı seçeceğine inanıyorum. İnşallah hayırlı uğurlu olacak. İyi belediyeciliğin ne olduğunu, nasıl olduğunu, belediyecilikte sosyal devlet anlayışını nasıl uygulanacağını, yandaş kayırmak yerine liyakata nasıl önem verileceğini, Uşak'ın imkanlarını Uşaklı'ya nasıl aktarılacağını ve israfa hayır deyip tasarruf üzerinden Uşak'ta yaşayan her bir arkadaşımızın, özellikle gençlerimizin nasıl mutlu edileceğini, habire sanki dalga geçer gibi havaalanı her bir seçimde oyuncak halinde havaalanıyla uğraşılıyor. İşte 2 ay açılıyor, 2 ay kapanıyor. Mesela belediye başkanımız inşallah o kadar gündemde tutacak. Biz de şimdi ben Ankara'ya döndükten sonra Uşak'ın sorunlarını meclise getireceğim. Biz de o kadar gündemde tutacağız ki mesela o konuyu çözeceğiz. İkincisi okulları, yani çok güzel okullar vardı. Her birini asmışsınız, <laughs> kesmişsiniz, öyle çıkıyor orta yere. Yöneticilerden bahsediyorum. Yıkmışlar, dökmüşler, otopark olmuşlar. Çocuklar bir yerlere gidip geliyor. Diğer taraf, halbuki o tarihti. Diğer taraftan aynı zamanda burası bir sanayi şehri. Sanayicilerin havaalanına ihtiyacı var. Havaalanı gerçekten çalışıyor olsa ona göre bir insan geliş gidişi olur. Buraya para girer. Velhasılı kelam bir diğer konuda Uşak Spor. Sen başkanlığını yapmıştın değil mi?
Evet başkanım.
Şimdi başkasına satmışlar galiba.
Evet. Şirketleştirip
Yani şirket edip satmaya kalkışmışlar, satmışlar. Şimdi kapatmaya çalışıyorlar. İnşallah Muhammed Başkan seçildiğinde Uşak Spor yeniden Uşak Spor olacak inşallah. Uşak'a ait olacak. Ve bunun dışında sanayinin birçok sorunları var. Belediye ile ilgili ve devletin merkezi yönetimle ilgili var. Hastane konusu var. Yani hastane üniversiteye devredildi, doktor yok dedi başkan yolda gelirken. Dolayısıyla bütün bunların belediye eliyle çözülecek olanlar çözülecek. Onun dışında da belediye eliyle çözülemeyecekleri de 2028'de iktidar olmaya hazırlanan bir siyasi parti olarak biz Türkiye gündemine, meclis gündemine Uşak'ın her türlü sorununu getireceğiz. Dolayısıyla çözüm üretilmesine katkıda bulunacağız. O nedenle buradayız. İnşallah başkanımızı bir dahaki sefere tebrik etmeye geleceğim.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum ilginiz için. Sorunuz varsa alırım.
Efendim, benim iki sorum olacak.
Buyurun.
Öncelikle geçtiğimiz hafta Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Saadet Partisi Genel Başkan, pardon, Grup Başkan Vekili Hasan Bitmez hayatını kaybetti.
Evet.
Kendisi kürsüden düşerken de tutanaklara da yansıdı. AK Parti gruplarından Allah'ın gazabı böyle olur işte sesleri yükseldi. Bunu nasıl değerlendirirsiniz? İkinci sorum da partinizde istifalar devam ediyor. En son İstanbul'da ihraç sürecindeki üyeler kendileri istifa etti.
Evet.
Yerel seçimlere de az bir süre kalmışken bu toplumda partinin güvenini zedeler mi? Siz neler düşünürsünüz bu istifalarla ilgili?
Çok teşekkür ederim. Önce rahmetli Hasan Bey için tekrar başsağlığı diliyorum sevenlerine, milletimize, Saadet Partisi camiasına, ailesine. Sayın Temel Karamollaoğlu'nu da hem hastalandığı zaman, kalp krizi geçirdiğinde hem de daha sonrasında kendisini arayıp başsağlığı diledim. Ve çok acı bir şey. İlk müdahaleyi yapan da biliyorsunuz Sayın Turan Çömez, Balıkesir Milletvekilimiz. Şimdi mecliste o seslerin duyulması çok korkunç bir şey. Yani gerçekten çok korkunç bir şey. Bunun üzerinde durulması lazım. Artık bu tür meclis, Türkiye Büyük Millet Meclisi, bu milletin seçtiği milletvekillerinden oluşan Gazi Meclis diyoruz. En son 2015, 2016 15 Temmuz'unda FETÖ'cüler tarafından bombalanmış ve o gün birliği, beraberliği, el ele tutuşmayı başarmış bir meclis. Netice itibariyle o mecliste muhalefet ve iktidar var. Muhalefet elbette iktidarın yaptığı bazı yanlışlıkları ki şu anda pek çok yanlışlık var, onları eleştirecek.
O eleştirmenin neticesinde alınmak yerine üzülüp bunları telafi etmek, bunları düzeltmek lazımken Allah'ın gazabı böyle olur demek son derece yanlış. Dinimiz açısından da çok büyük günah. Dolayısıyla artık bunların sona ermesini diliyorum. İkinci sorunuz partimizle alakalı. Evet, İstanbul'da belediye meclis üyelerimizin kendi aralarında bir, yani partiden bağımsız bir karar verdiler. İstifa etmiş bir arkadaş yeniden grup başkanlığına seçildi. Sonra biz onları parti olarak İstanbul İl Başkanlığı disipline verdi. Disiplin süreci devam ederken de bu arkadaşlarımız istifa ettiler. Şimdi elbette giden her arkadaşım için ben çok üzülürüm. Bugüne kadar bir prensip kararı aldım ve hep uydum. Parti kurulduğundan beri hep uydum. Hiçbir zaman bizden ayrılan bir arkadaşımıza bir başka partiye gitmiş olsa dahi hakaret etmedim, iftira etmedim. Arkadaşlarıma da aynı şeyi salık verdim. Dolayısıyla biz buna uyduk. Fakat ne hikmetse ayrılan bütün arkadaşlarımızın, yani geçen dönemde dahil olmak üzere taşladıkları tek bir pencere oluyor. O da İYİ Parti'nin penceresi. Taş attıkları tek bir kapı oluyor. O da İYİ Parti'nin kapısı. Bunu da anlamakta çok zorlanıyorum. Dolayısıyla yani biz gidene saygı duyuyoruz. Üzülüyoruz. Ben çok üzülüyorum. Yani bir milletvekili, bir meclis üyesinin dışında normal bir kendi içinden gelip üye olmuş bir arkadaşımızın da bir şekilde kızıp veya incinip veya üzülüp ayrılması aynı derecede beni üzer, arkadaşlarım da üzer. Dilerdik ki bunlar olmasın. Ama ilginç bir şey var şimdi. Biz tek başımıza seçime girme kararı aldık. Bu kararı çok konuşarak aldık ve her şeyimiz şeffaf olduğu için GİK'te tam 9 saat, özür dilerim, sabah ve öğleden sonra olmak üzere 9 saat tartışarak aldık. Gizli oylama yaptık. 14 arkadaşımız evet verdi. Geri kalan 35 arkadaşımız da bir arkadaşımız katılmamıştı. Hayır oyu verdi. Bakın, işbirliği de demiyoruz adına. Yani beraber Cumhuriyet Halk Partisi birlikte yol yürümeye evet mi hayır mı dedik. Yani aman yanlış anlaşılmasın. İşbirlikten yana mısınız değil misiniz de değil. İşbirlikçi olunmasın diye kavramsal olarak. Sonuçta hayır çıktı ve buna uyuyoruz. Şimdi bu kadar demokrasiye uygun ve hakikaten arkadaşlarımla gurur duyuyorum. Her bir arkadaşım bir diğer arkadaşımızı, farklı düşünen diğer arkadaşımızı ikna etmek için argümanlar üzerinden yürüdü. Müthiş bir şeydi. Yani keşke kayda alabilseydik. Fevkalade bir durumdu. Ben o gün gördüm ki bizim partimiz mutlaka ve mutlaka iktidar olmalı.
Yani iktidar olmak için kurulmuştuk ama iktidar olmalı. Çünkü bu kadar ekspertiz sahibi, bu kadar demokrasiye saygılı ve demokrasiyi içselleştirmiş bir başka topluluğu, başka bir siyasi yapıda bulmak mümkün değil. Bu kadar iddialı konuşuyorum. Şimdi bunun ötesinde bu kararı beğenmemek mümkündür. Bu karara uymuyorum demek de mümkündür. Bu karara uymuyorum, beğenmiyorum, uymuyorum dediğiniz zaman istifa edeceksiniz. Yani işin saygı kısmı budur. Demokrasiye olan saygı da budur. Beğenmeme hakkınız var. Bazı arkadaşlarımız ayrıldılar. Gayet yani saygılı bir biçimde ayrıldılar. Hiçbir şey demiyoruz. Dolayısıyla da haklarında Allah hayırlısı etsin. Ama bu arkadaşımızın, bu arkadaşlarımızın başındaki arkadaşımızın enteresan bir yanı oldu. O da şu. Mesela dün akşam bir televizyon programında benim bilgim dahilinde hem Ankara'da hem İstanbul'da şey yapılmış, pazarlıklar yapılmış, arka kapı diplomasisi yapılmış. Şimdi benim bilgim yok. Teşkilat başkanı beyefendinin bilgisi yok. Yerel yönetimler başkanı onun bilgisi yok. Neye göre yapılmış? Bir başka şey daha var, soru. İlk defa ben böyle komplo işlerine pek inanmam da ama ilk defa partimize yönelik kurumsal bir operasyon olduğu ortaya çıktı dün. En ilginci bu. Kurumsal bir operasyon olduğu ortaya çıktı. Çünkü yani ben bu diplomasiyi yapan arkadaşımızın yaptığı <laughs> diplomasiden haberdar değilim. Ama diplomasi yapılan kişilerle konuşabilme yeteneğine sahibim. Nasıl oluyor bu iş? Genel başkanın haberi yok. Belediye meclis üyesi diplomasi yapıyor parti adına. Mesela Ankara'yı paylaşmışlar. İstanbul'u bilmiyorum isimlerine kadar. Mesela Polatlı'ya eski Ankara İl Başkanımız, GİK üyemiz Yetkin Öztürk gelecekmiş. Efendim Gölbaşı'na, ama bunlar CHP'den aday olacakmış. Bu arada ben öyle anladım yani konuşmadan. Daha enteresanı, daha ilginci de Gölbaşı'na da Yakup Odabaşı gelecekmiş. Hiçbirinden haberim yok. Şimdi bu ne demek biliyor musunuz? Bir siyasi partinin iç işlerine karışmak demektir. Biz bunu 1997'de Doğru Yol Partisi'nde yaşadık. Dolayısıyla ben bu konuda idmanlıyım. <laughs> Şimdi şu an itibariyle bir savaş ilanı olarak kabul ediyorum, varım. Varım, buyursunlar. Evet, teşekkür ederim. Tamam mıyız? Bir çay içer miyiz?
Bu tür haberler için lütfen Hep Laf kanalına abone olmanızı ve bu video hakkında yorum yazmanızı istiyoruz. Sizin desteğinize ihtiyacımız var.